Tam o sırada kalk dedim kendime. Kalk, doğrul ve bir at bul kendine. Bozkır'ın yenik yüzlü çocuklarının bindiği türden bir at, sıradan bir at. Dilime gelip bir inşirah yerleşti. Dilime gelip birikti bir türkü sonra. Atı olan el atına biner mi diye başlasa ve başlasa başlayacak olan kara halkla. Yort savul dedim sonra, yort savul bre köpek, duymaz mısın yalın ayaklarımızın? Duymaz mısın birbirine vuran nasırlı ellerimizin? Duymaz mısın tekbirimizin sesidir bu. Bu gelen benim sesimdir. Kork bu sesten, saklan. Yort savul ulan. Tam o sırada bir köprü, karanlık gecenin köprüsü, uzun namluluların köprüsü, tankın. Yürüyorlar o esnada, yürüyorlar. Bunlar nasıl insan? Bunlar nasıl? Bunlar mermi. Bunlar mermi ise bunlar da Türkiye diye bir ses nedense, bir de cıv. Otobüse binse, fotoğrafını çeksek İsmet Özel'in diye bir şaka, bir de cıv. Asfaltın üzerinde 16'sında bir kızla, gözlerimiz gözlerimizde, bir de cıv. Benim şimdi Allah'tan gayrısına yok eyvallahım, eyvallah Allah'ım, bir de cıv. Tam o sırada terlikleriyle, allı güllü Yasin kitabıyla, pazen eteğiyle bir Türkiye, bim poşetiyle bir Türkiye, palete atılan taş gibi bir Türkiye, 8'inde bir Türkiye, 13'ünde, 22'sinde, 48'inde, 67'sinde Türkiye'ler budur. Ben nerede bir Türkiye görsem gözlerinden öpesim geliyor. Bunu söylemiş miydim? Öyleyse şunu da, bir sevsen çok alışırsın, bu budur. Bir alışsan bırakamazsın, bu budur. Bir kez Kadiri halkasına girivermek gibidir ulan, çekirdek çitlemek gibidir, bu budur.
Tam o sırada uzaklardan incecik bir ezan sesi. Bu cami bu kadar uzak mı köprüye? Bu ezan bu kadar yakın mı içimize? Hayya alel felah, hayya alel felah, felah, felah. Tam o sırada kimse şarkı yazmıyor bize. Tam o sırada makarna kuyruğu, tam o sırada perdelerini sımsıkı kapattığını nasıl anlatacaksın delik ayakkabılara, kana, tere, yüzümüze nasıl? Bizim ve çocuklarımızın ve torunlarımızın yüzüne tam o sırada. Tam o sırada aldım haberini düşmüş dostlarımın. Gök yarıldı, yer delindi tam o sırada. Bir ses gelip çarptı, yerleşti üstüne kalbimin. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tam o sırada.